Kitabımızın adı Üç Arkadaş.
Üç arkadaş.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kalbur ile su taşıdım, bir bahçe bile sulayamadım. Buğday ektim, arpa bitti. Keçilerim sarpa gitti. Ne talihsiz bir insanmışım. Zemherinin soğuğunda ateş başımda bitti. Ne yapayım da avunayım derken fikrim aklıma geldi. Dilim de bu masala yetti. Zamanın birinde bir horoz ile tilki varmış. Horoz bir gün yüksek bir dala çıkmış. Bunu uzaktan gözleyen tilki koşa koşa gelmiş. Daldaki horozun karşısına durmuş ve başlamış pavuk pavuk diye ses çıkarmaya. Bunu duyan horoz tilkiye, "Hayırdır tilki kardeş, beni mi çağırıyorsun?" demiş. Tilki de, "Evet, seni çağırıyorum horoz kardeş" demiş. "Ne yapacaksın beni?" "Seninle arkadaş olmak istiyorum" demiş tilki. Horoz demiş ki, "Gözüme baka baka yalan söylüyorsun. Beni aşağı indirip yiyeceksin değil mi?" demiş horoz. "Hayır, yemeyeceğim. Arkadaş olmak istiyorum" demiş tilki ısrarla. "Peki nasıl inanayım sana?" demiş horoz. Tilki de demiş ki, "İnan inan, emin ol, ol ki sadece arkadaş olmak istiyorum." Bu sözler üzerine horoz daldan inmiş. Tilkiyle arkadaş olmuşlar. Beraberce az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Bir de bakmışlar ki bir otlakta heybetli mi heybetli bir at onları bekliyor. Atı da kendilerine arkadaş etmişler. Üçü de, üçü gide gide bir nehrin kenarına gelmiş. Nehrin suyu o kadar soğukmuş ki tam su içerlerken tilkinin kuyruğu donuvermiş. Aa! Bunu fark eden horoz ile at tilkinin yanına koşmuşlar ve onu kurtarmışlar. Üç arkadaş altı ay gece, altı ay gündüz gitmişler. Gide gide bir çobanla karşılaşmışlar. Çoban tilkiyi, at ve horozu yan yana görünce bunlarda bir hal var diye onlara yaklaşmamış. Bir süre sonra çoban koyunları ağıla kapatmış ve uyumuş. Uyandığında bir de bakmış ki bu üç arkadaş hala bir arada ve çok eğleniyorlar. Çoban iyice meraklanmış. Bu üç hayvanın bunca farklılığa rağmen nasıl bu kadar iyi anlaştığına şaşıp kalmış. Dayanamayıp gidip sormuş. "Üçünüz burada ne yapıyorsunuz?" Tilki hemen atlamış. "Biz üç iyi arkadaşız. Aylardır yollardayız ve ne zaman birbirimizin bir şeye ihtiyacı olsa diğeri ona yardım eder. Atın sırtı kaşınsa horoz üzerine atlar. Gagasıyla onu kaşır. Horoz yorulsa at onu sırtında taşır. Ormandaki en kestirme yolları da ben bilirim. Onları gideceğimiz yere en kurnaz planlarla ben götürürüm" demiş.
Uzun süredir onları izleyen çoban bu üç arkadaşın dayanışmasına hayran kalmış ve onları çiftliğe yerleştirmiş. Çoban anlamış ki tek başına güçlü olmaktan daha güçlü bir şey var. O da güçlerini birleştirip birlikten doğan kuvvetle yükünü azaltmak. Tilki, horoz, at ve çoban tüm farklılıklara rağmen o çiftlikte mutlu bir şekilde yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu dört arkadaşın başına, biri anlatanın başına, biri de arkadaşlarına hep destek olanların başına. Beğendiniz mi çocuklar?
Bitti.
Bitti.
Merhaba arkadaşlar. Ee, biz bugün Üç Arkadaş Atı kitabı okuduk.
Adlı kitabı okuduk. Evet.
Aslı kitabı.
Peki ne anladık biz bundan? Bu üç arkadaş kimlermiş?
E, at ve tilki ve horoz.
Horoz. Ne yapmış bunlar?
E, tepe düz gitmiş.
Evet, dere tepe düz gitmişler. Maceradan maceraya atlamışlar.
Ve e, sen söyleme. Çok iyi davranmışlar.
<coughs>
Hiç kavga etmemişler.
Dur. Tamam, şimdi sen söyle. Dur, dur abisi. Hı.
Hadi anne ya. Bak babam gelecek.
Küstü.
Anne.
Bu hikaye de burada bitmiş.
Ya.
<laughs> Bitmiş bu hikaye burada. Bu da burada fingir fingir. Kır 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 kır. <laughs> Neyse, kitabımız bu. Bunun yayının evi neymiş? Milli Eğitim Bakanlığı. Bak şurada dur. Okuyabilir miyim Hafsacığım? <laughs> Hafsa küsmekten vazgeçti. Milli Eğitim Bakanlığı'nın.
Ne?
Bir dakika annem ne yazıyor?
Bu adam ne?
Okuyamadım. Ee, Milli... Elini çek bir anneciğim. Milli Eğitim Bakanlığı'nca yazı hazırlanmış sanırım. Evet, onun hazırlanmış.
Anne dur, bu ne? Bu adam.
Evet, hadi bakalım.
Şu mu?
<clears throat> Evet, aha.
Hadi balon, balon, balon.
Hadi.
Balonlar nerede?
Biz kaçar.
Balon.